Gönderim yapacağınız mail listelerini oluşturmak için mail listeleri kısmından yeni liste deyip oluşturacağınız mail listesine vereceğiniz adı girip kaydet dediğiniz anda mail listeniz oluşturulmuş olacaktır. Oluşturduğunuz mail listesini silebilir, düzenleyebilir, içerisine mail ekleyebilirsiniz. Mail ekle butonuna tıklayıp tek tek mail adreslerini yazıp ekle butonuna bastığınız anda mail adreslerinizi yüklemiş olursunuz. Birden çok maili bir kere de eklemek istiyorsanız çoklu ekleme seçeneğini seçip mail adreslerinizi bu alana yapıştırabilirsiniz. Alt alta olması aranılan tek şarttır. Ekle dediğiniz anda mail adresleri sisteme yüklenip size bir rapor sunmaktadır. Toplam eklenen mail adresi, geçersiz e-posta, yazım yanlışı olanları otomatik sistem tarafından ayrılır. Grupta olan e-postaları söyler. Eğer kişi sizi blacklist'ine almışsa blacklist kısmında da gözükebilir. Raporunuzu bilgisayara da indirebilirsiniz. Maillerinizi TXT ya da Excel formatında yüklemek istiyorsanız içeri aktar seçeneğini seçip göz at deyip mail listenizi seçip yüklettirebilirsiniz. TXT'de aranılan şart yine maillerin alt alta olması. Eğer maillerinizi Excel'den yükleyecekseniz mail listelerinizi CSV olarak kaydetmeniz gerekmektedir.